Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. İlk önce sizlere sevgimi iletiyorum ve şimdi bu görmüş olduğunuz mavi ve kırmızı renkli iki ipimle ve 2.1 milimlik tığımla bebekler için, kız veya erkek bebekler için yapabileceğiniz, yapımı gayet kolay ve basit olduğunu düşündüğüm trabzan ve zincirden oluşan kolay bir tığ işi örgü modelini sizlere yavaş yavaş göstermeye adım adım çalışacağım arkadaşlar. Umarım seversiniz. Siz de farklı renklerde ya da tek renk olarak yapabilirsiniz. Renk geçişlerini farklı olarak ayarlayabilirsiniz. Dolgu sayılarını fazla yapabilirsiniz. Zincir sayılarını fazla yapabilirsiniz. Umarım seversiniz ve siz de yaparsınız. Kenarlarını sonradan lastik, tığ işi lastik örneği yaparak tamamlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi yapım aşamasına geçmeden önce yine her zamanki gibi sizlerden küçük bir ricam var. Kanalıma abone olmayı, ücretsiz bir şekilde kanalıma abone oluyorsunuz. Sonrasında yapmış olduğum videoyu umarım beğenirsiniz ve yorumlarınızı esirgemeyin. Zira yorumlarınız ve beğenileriniz her zaman beni mutlu ediyor. Desteğinizi de esirgemeyin arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım. Kırmızı veya mavi, hangisiyle başlayalım? Haşımdadır habında, helvacının kızında. Mavi de çıktı. Evet, mavi ile başlıyoruz arkadaşlar. Her zamanki gibi parmağıma uygun aralıklarla ipimi doladım. Ve sizlere örneği gösterebilmek adına uygun ölçülerde, uygun sayılarda pardon, zincir çekerek başlıyorum. Sizler bir bebeğin yaşa göre değişen, aylığa göre değişen ya da kilosuna göre değişen, boyuna göre değişen ölçüde zincir sayılarını ayarlayarak yapacaksınız arkadaşlar. Bazı ipler esneme yapabilir. Ona göre de ayarlayarak daha doğru sonuç elde edersiniz. Benim ipim ince ve tığım da ince olduğu için sıkı bir yelek modeli olacak. Esneme yapmaması için daha ince ve sıkı ip kullanırsanız bebe ipleri daha doğru sonuç elde edersiniz. Evet, şimdi ben uygun ölçülerde sizlere zincir çekeyim. Sonrasında örneğimizi göstermeye başlayacağım. Evet, bakın arkadaşlar, ben göz kararı zincir çektim ve örneğimize başlıyoruz. Örneğimiz tek sıradan oluşuyor. Sadece bu yapacağım sıra dönüşteki aşamada renkli ipimi, kırmızı renkli ipimi bağlayacağım ve aynı işlemi tekrardan yapacağım. Sonrasındaki aşamaları tekrardan renk değiştirerek sizler yapabilirsiniz. Bakın. İpimi tığımın üzerine doluyorum. Bakın. 1 çekmiş olduğumuz en son zincirden 1, 2, 3, 4 tane zincir ya da 5 tane zincir geriye Batıyorum ve bakın bir, iki kere de çıkarıp şöyle bir ikili trabzan yapıyorum. Bu da dahil arkadaşlar. Şurada ilk başlama aşamasında böyle bir kısım oluşuyor. İsterseniz şuraya 2-3 tane daha batıp farklı bir tasarım elde edebilirsiniz. Ben şemada görüleni sizlere yapmaya çalışıyorum. İp bir tane zincir çektim. İpimi doladım. 5 tane zincir ileriye atlıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. İpimi tığıma doladım. 5 zincir ileriye atlıyorum ve kancamın ucuyla çekiyorum. 1, 2 kere de ikili trabzan yapıyorum. Buraya 2 tane daha aynı yere 2 kere batıp ikili trabzan yapıyorum. İpimi doluyorum, attım ve aynı yere ikili trabzan yaptım. Tekrardan 1, 2 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum ve aynı yere 1, 2. İpimi doluyorum, aynı yere 1, 2. İpimi doluyorum ve aynı yere dibine batıp çıkarıyorum. Şu şekilde bir görüntü elde ediyorum. Evet, bakın yine arkadaşlar. Yine aynı işlemi yapacağız. Bu ara geçişi olarak bir tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ileriye atlıyorum ve tığımın üzerinde olan ipimi birlikte yavaş yavaş 1, 2 kere de çekiyorum. 1, 2 zincir çektim. İpimi doluyorum ve aynı yerin dibine batıyorum. Bir V şeklinde bir tığ işi örgü tasarımı yapıyorum. Yani tekniği yapıyoruz arkadaşlar daha doğrusu. Yine bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ileriye atlıyorum. Biraz önce yapmış olduğumuz işlemin aynısını yapacağız arkadaşlar. Şuradaki şu. 1. Yine aynı işlemi tekrar tekrar ederek çekmiş olduğunuz zincir boyutunda istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. 3 dolgu değil, burayı 5 dolgu yapabilirsiniz. Ona göre zincir sayılarını ayarlayabilirsiniz. 2 zincir çekiyorum. İpimi doladım ve dibine. İlk başlama aşaması her zaman biraz zincir çekiminde şeydir. Buraları biraz botluk yaratabilir. Sonraki aşamalarda ördükçe yukarıya doğru örnek kendini toplar, güzel durur. Nasıl olsa yelek veya battaniye herhangi bir örgü modeli yaptığınız takdirde kenar oyası ya da battaniye kenarı gibi işte yeleğin kenarına farklı bir şekil veriyoruz. Bakın böyle.
Evet, şimdi yine bakın bir zincir çektik. Arada 1, 2, 3, 4, 5 zincir ileriye atlıyorum. Batıyorum ve 1, 2. Buradaki V şeklindeki görüntüyü 1, 2 zincir çekiyorum. İpimi doladım ve aynı yerin dibine batıp yolumuza bu işlemleri aynı şekilde tekrarlayarak devam ediyoruz. Benim buraya kadar sanırsam sığacak. Sizler uzun zinciriniz olursa battaniye yapacaksınız. O ölçüde zincir çektiğiniz takdirde oraya kadar gideceksiniz. Ben şimdi oraya kadar geleyim. Sonrasında kırmızı renkli iple aynı işlemi tekrardan göstermek isterim. Evet. Üçüncü sırada yaptım. Yine bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ileriye atlıyorum ve son, mesela yeleğin en son kesimine geldik. Battaniyenin zincirin en sonuna geldik ve yine aynı şekilde başlama noktasında yapmış olduğumuz işlemin aynısını yaparak buraya geliyoruz. Bakın tam şurada. Evet, şimdi renk değiştireceğiz arkadaşlar. İsterseniz değiştirmezseniz tercih size bağlı. İsterseniz her bir katını rengarenk yapabilirsiniz. Kırmızı renkli ipimi aldım ve bakın kancamın ucuyla batıyorum ve tekrardan çıkararak kırmızı renkli ipimi ve mavi renkli ipimi birbirine yakınlaştırıyorum, sıkıyorum. Şimdi bu noktada bir, nasıl olsa sonradan kenar yapacağımız için burada pek fazla önem teşkil etmiyor ama dikkatli olursanız daha doğru sonuç elde edersiniz. 1, 2, 3. Çok gevşek olmasın, çok sık olmasın. Örnek yukarıya doğru gittikçe çünkü kasma yapabilir yandan. Bir kere bakın zincir çektim. 3 zincir çektim ve yine aynı yerin dibine ya da bakın şuradaki tam içerisine batıp yine böyle bir kenar ikili trabzan. Yani şurada yapmış olduğumuz V'nin aslında buradaki bu işlemi. Yine bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum bakın arkadaşlar. Bu önden ön sıra bir önceki sırada yapmış olduğumuz iki zincirin içerisine batıyorum. Yine buradaki işlemin aynısını yapıyorum. 3 dolgu. 1, 2, 3. Yine arada 1, 2 zincir, ipimi dolduruyorum. Çekiyorum. 2 tane daha yapıyorum. 1, 3. Bakın. Şimdi yine bir zincir çekiyorum ve bu görmüş olduğunuz ve tığ işin içerisine batıyorum. Yine bir, bakın. Burada 1, 2 zincir çekiyorum. Yine bir V yapıyorum. Bakın yavaşça.
Bu kadar arkadaşlar. Bakın. Aynı şekilde yolumuza devam ediyorum. Çok fazla göstermemin bir anlamı yok. Video fazla uzun olmasın. Ben öreyim. Bakın. Sıra sıra halinde kırmızı mavi kırmızı mavi. Örneğin nasıl kendini belli ettiğini ve güzel durduğunu göstermek isterim. Sormak istediğiniz bir soru olursa videomun altına sorularınızı, yorumlarınızı yazarsanız seve seve cevaplarım. Evet. Bu arada hatırlatayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlarınızı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yapayım. Sonunda bitmiş halini sizlere göstereceğim. Evet, bakın arkadaşlar. Böyle güzel rengarenk yan yana sıra sıra dizilmiş. İsterseniz iki renk değil üçlü çok renkli çalışabilirsiniz ya da tek renkli çalışabilirsiniz. Bakın arkadan görüntüsü bu şekilde. Ön ve arkası da aynı tek sıradan oluşan gayet kolay ve basit. Renkler her zaman hayatı güzelleştirir. Şimdi örgü modellerine de bakın. Tek renk olsa farklı duracak. İki renkli farklı, çok renkli farklı duracak. Siz de rengi seviyorsanız, bebekleri zaten seviyoruz. Evet, bu güzel örgü modelini isterseniz bir battaniye, yelek modeli ya da farklı tasarımlarla yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Benden bu kadar. Şimdiden kanalımı beğenip abone olan herkese, videomu beğenip abone olan herkese çok çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı esirgemeyin. Sorularınız olursa, sizin de fikirleriniz olursa hep beraber hobidenizicom kanalını geliştirmek üzere. Aynı düşüncelerde ya da farklı düşüncelerde buluşmak üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.